Uğur Dündar'ın Halk TV'de ekrana gelen Halk Arenası programına konuk olan Yılmaz Özdil, İzmir Ekonomi Üniversitesi öğrencilerinin sorularını yanıtladı. Dündar öğrencilere yönelik yayın ilkeleri hatırlatması yaparken Yılmaz Özdil'in konuyla ilgili cümleleri salonu kahkahalara boğdu.
İlkelerimiz itibariyle arkadaşlara bir de uyarmak lazım. Mümkünse kısık sesle konuşun. Şimdi ne oluyor'a gelince tabii ben Bilim Bakanımız kadar hissedemiyorum yani. Bu işleri anlamak için hissetmek lazım. Benim gördüğüm <laughs> şu, şimdi Amerikan filmleri vardır. Kurarlar şebekeyi, giderler bankayı soyarlar. Sonra gelirler, kapıda paralar. Paraları kırışırken anlaşmazlık çıkar, birbirlerini vururlar. Bana göre bu takunyalılarla takkiyelerin durumu bu. Türkiye'yi kaldırdılar, kırışma sırasında anlaşamadılar. Bana göre Türkiye'nin paylaşım kavgasıdır bu.
Program sırasında öğrencilerden birinin kendi gazetenizi bile yürekli olarak adlandırmazken neden hala Hürriyet gazetesinde çalışıyorsunuz sorusunaysa Özdil'in cevabı şöyle oldu.
Şimdi kitabı beraber yürüdük biz bu yıllardanın noktasını koyduğum yer Gezi Parkı olayları ve Mısır'daki darbedir. Mısır'daki darbe biraz önce söylediğim gibi ılımlı İslam tabir edilen projenin bittiği yerdir. Gezi Parkı ise AKP'nin bittiği yerdir. Dolayısıyla noktayı o yüzden orada koydum. Bu geride bıraktığımız 11 yılın özeti itibariyle. Bundan sonrası için şu anda yeni bir kitap hazırlığım var. Bunun devamı mahiyetinde. Onun adı da beraber yürüttük biz bu yollarda olacak. Hürriyet meselesine gelince, ben AKP döneminde bu geride bıraktığımız 12 senede 3 defa işimden atıldım. 2 defa istifa ettim. Bana hiç kimse sen niye işsizsin demedi. Hatta bir defasında 11 ay işsiz kaldım. Bu şu anda kahraman bildiğiniz gazetecilerin ve gazetelerin tamamı piyasadaydı.
Ama bana sadece Hürriyet Gazetesi iş teklif etti. Ertuğrul Özkök. Ve ben Hürriyet'te başladığımdan beri, hatta bir dönem Uğur abiyle Star Televizyonu'nu da yaptık aynı grubun. En küçük bir müdahale olmadığı gibi
Evet.
bugün Cumhuriyet Gazetesi'nden daha özgür bir gazetedir. Mesela bazı gazetecilerin işten atıldığı falan söyleniyor. Mesela Bekir Coşkun veya Ümit Zileli hükümet baskısı olduğu için mi Cumhuriyet Gazetesi'nden ayrıldı? Şimdi burada arkadaşlar temel mesele şudur. Gözlerinizi kapayın ve yarın sabahı düşünün. Doğan Medya Grubu yok. Türkiye yok kabul edebilirsiniz. Bugün Doğan grubunda çalıştığım için söylemiyorum. Ana akım medya hepimizin hayatiyeti, hepimizin özgürlüğü için çok önemlidir. Ve en az 15 kere vergi rekortmeni olmuş Aydın Doğan vergi suçlamasıyla 1 milyar dolar civarında bedel ödemek zorunda.
Hayır, bugün yine hapise atılmayla tehdit ediliyor.
Bugün hala Aydın Doğan bazen kendisiyle yemek yerken de söylüyor sen çok pahalısın diye.
Hala tehdit ediliyor.
Biz yazı yazalım diye o 1 milyar dolar ödedi. Aranızda bana 100 lira verecek olan var mı? Burada demek istediğim şu. Ana akım medya, ben bugün burada çalışırım ya da yarın çalışmam. Bunun bir önemi yok. Ana akım medyaya hepimizin ihtiyacı var. Çünkü arkadaşlar şuna hepimizin ve bütün gazete çalışanlarının dikkat etmesi gerekiyor.
Reklamlara gireceğiz. Toparla.
İşten atılan, ayrılan vesaire çok sayıda gazeteci var. Çok sayıda televizyon var. Bunların hepsini birden topladığında Hürriyet'in yarısı etmiyor tiraj olarak. Topluma etki etme anlamında Hürriyet gazetesine hepimizin ihtiyacı var. Bu yüzden siz bugün hala çok eleştirmenize rağmen acaba Hürriyet gazetesi yarın ne manşet atacak diye bakıyorsunuz. Hürriyet gazetesine ve Doğan ailesine hepimizin ihtiyacı var. Bu Hürriyet'te çalıştığım için söylediğim bir cümle değil. Çünkü Türkiye'deki bütün medya patronlarıyla çalıştım. Çünkü en fazla 3-4 senede bir beni zaten işten atarlar. Hürriyet'in önemi bugün görülmüştür. Önümüzdeki dönemde de yeniden medyanın dizayn edilmesi anlamında Hürriyet grubuna çok iş düşüyor arkadaşlar.
Evet, yanlış anlaşılma olmasın. Beraber yürüttük biz bu yollarda tanımını. Yılmaz, yasama, yürütme, yargı. Yani o anlamda söylüyor.
Böylece RTÜK kısmını da halledelim işin. Ben dikkat ederseniz biraz önce Yılmaz'a kısık sesle reklamlara gireceğiz dedim. İnsan ne kadar etkileniyor değil mi? Ne kadar etkileniyor kısık sesle konuşanlardan. Evet.